Merhabalar değerli dostlar. Efendim yeni bir video ile beraberiz. Ee, şöyle bir geriye döneceğiz. Bu sefer farklı bir video olacak. Şöyle diyeyim size. Ekonomi yönetimi göreve geldiğinden beri ben eleştiriyorum. Ama aslında göreve geldiği gün eleştirmeye başlamadım. Bir iki ay sabrettim. Çünkü balık baştan kokar dedim. Acaba neler yapıyorlar bir bakalım dedim. İşte yanlış bir faiz patikası ve tereddütlü efendim adımlar, onların geri çekilmesi vesaire derken, yani sadece Merkez Bankası'nı kastetmiyorum aynı zamanda. Hani toptan ekonomi yönetimini kastediyorum. Maliye ve hazine dahil olmak üzere birçok hata yapıldı. Hatalar geldikçe sinirler gerildi. Bu arada hani baz etkisiyle düşürülen enflasyon arkasına e, sığınmaya çalıştı ekonomi yönetimi. E, fakat vatandaş inanmadı. Vatandaş bu enflasyonla mücadele inanmadığını da e, açıkçası Merkez Bankası'nın kendi beklenti anketlerinde ortaya koymaya başladı. Bu sefer Maliye ve Hazine Bakanı kızdı geçenlerde MÜSİAD'la bir toplantı yaparken reel kesimin beklentileri gerçekçi değil dedi. Yani kendi deyimleri söylüyorum. Süper oksimoron bir cümle bu. Yani reel demek zaten gerçek demek, reel kesim demek, sabahtan akşama piyasanın gerçekleriyle yaşayan kesim demek. Onlara gerçekçi değilsiniz demek hem büyük cesaret hem büyük bir öfke. Ee, öfkelenmeye gerek yok. Yani vatandaş ya da iş dünyası inanmıyorsa enflasyonla mücadele metotlarına bunda güven vermekten başka çareniz yok. Güven vermek yerine sinirlenmek iyi bir şey değil. Neyse. Ee, ben merak ettim. Yani acaba ben yani ekonomi yönetimine çok mu yükleniyorum? Yani hata mı yapıyorum? Ondan sonra yoksa hani farklı sahiplerle mi yapıyorum? Mesela ne bileyim işte oradakilerin e, C V'leri dolu ama yani merkez bankacılığıyla alakalı bir tecrübeleri yok ya da ekonomi yönetimiyle alakalı bir tecrübeleri yok diye mi acaba ben bunları söylüyorum diye. Döndüm bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yazdığım bir makale vardı. E, onu buldum. Yani e, ben genellikle çok nokta atışı e, ve böyle hani çok çabuk yazılmayan makaleler ortaya koyuyorum. Hoşlanmıyorum öyle sürekli makale makinesi gibi çalışmaktan. Ondan sonra isteyen okur, isteyen okumaz. İsteyen alıntı yapar, isteyen de yapmaz yani. Ben, ben sadece hani bir bilim insanı olarak gördüğüm bazı sorunları ve bunların çözüm önerilerini e, muhtelif reçetelerle sunmaya çalışıyorum. Şimdi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında, yani bundan yirmi altı yıl önce yazdım makaleye baktım, yani aynı gerçekler yüzde seksen hatta seksen beş nispetinde hala var. Çok acı. Yani mesela e, enflasyonu biz düşürürüz kardeşim, biliyoruz zaten sebebini diyerek böyle şey işe soyunan ekiplerin yaptıkları yanlışlardan bahsetmişim. Mesela şöyle bir soru sormuşum. Ya kardeşim, enflasyonun nereden kaynaklandığını biliyorsan niye anti enflasyonist ya da dezenflasyon politika başarısız oluyor diye. Bunu da dört tane sebebe bağlamışım. Bunlardan bir tanesi bir, sorun iyi tahlil ediliyor. Tamam ama araçlar yanlış. İkincisi, iyi tahlil edilemiyor. Dolayısıyla araçlar zaten yanlış ve çare bulunamıyor. Üç, sorun apaçık meydanda ama kendinden sonrakine devretmek için top havada tutuluyor. Dört, çok sık gözlemlediğimiz gibi demişim. Sorunun farkında olduğu izlenimi verip yani bulunduğu pozisyonu sağlamlaştırmak amacıyla yapay ve kısa vadeli politikalar kullanılmaktadır. Şimdi bakınca yani dördü birden tutuyor. <laughs> Net söyleyeyim. Yani eskiden şöyle sürekli koalisyon iktidarları olduğu için bir sonraki iktidara sorunları atmak, sonra tekrar iktidara gelmek modaymış. Şimdiki iktidarlar bir kere ne Türkiye'de ne dünyada böyle bir sonrakine falan bırakmak istemiyor. Hep onlar kalacak. Dolayısıyla şöyle diyeyim size, yani bir ekonomi yönetimi ya da Türkiye'de düzenleyici otoritelerin, hani başına gelen, başında oturan arkadaşlar önemli bir şey de bundan sonraki durak için hazırlık yapıyorlar. Yani meseleleri böyle şöyle radikal bir şekilde üstlerine gidip hani çözmek arzusu yok. Çünkü orada siyasetle çelişebilir ya da piyasayla çelişebilir ya da faaliyet alanı neyse e, oradaki kurumlarla çelişebilir. E, onu istemiyor. Diyor ki ben kazasız belasız burayı atlatayım. Ondan sonrasına bakarız diyor. Ya ben ta yirmi altı yıl önce falan yazmışım bunu. Şimdi e, şöyle diyeyim size, ya dezenflasyon politikası e, tabii efektif talebi aşağı çeker ve e, vatandaş ve iş insanları tarafından hoş karşılanmaz. Yani bu bin dokuz yüz doksanlarda da böyleydi, bugün de böyle. Hatta kamu harcamaları da hani efektif talebi bu unsur olduğu için hükümet içinden de itirazlar gelir. Ya niye bizi önümüzü kesiyorsunuz yani? Ne alakası var? Yani siz enflasyonu düşüreceksiniz diye biz iş yapmayalım mı? Vatandaşa hizmet etmeyelim mi falan diye böyle hamaset üretilir. Dolayısıyla enflasyonla mücadele aslında ekonomi yönetiminin tek başına yürüteceği bir faaliyet değil. Orada hakkını vermek lazım. Yani ekonomi yönetimi tek başına ama ben her şeyi başarırım diyor. Hatası orada. Ama başaramazsın yani. Şimdi e, iktidarın sahip çıkması lazım. Ondan sonra o da sözle olmaz. Yani bugüne kadar şahit olduğumuz şey, yani kırk elli yıla geri döndüğümüzde işler iyi giderse sahip çıkılan ama işler kötü gittiğinde doğrudan doğruya ekonomi yönetiminin suçlandığı bir dezenflasyon Ondan sonra deneyimi yaşıyor Türkiye. Bu alışkanlıkla da devam ediyor. Mesela Merkez Bankası başkanlarından ekonomiyle alakalı bakanlıklara ya da birimlere kadar görev süreleri daha tamamlanmadan pat diye değişen isimler var. Bu bize benzeyen ülkelerde de yaşanıyor. Hatta artık bu görevlerin süresi de belli değil. Yani kanunen bir süre var ama ya insanlar inşallah hani görev süresi sonuna kadar kalırız diyor. Pat gidiyor. Mesela Erdem Başçı görev süresini e, tamamıyla bitirebilen en son Merkez Bankası Başkanı. Ondan sonra hiçbiri tamamlayamadı. Şimdi çok enteresan. Geçenlerde Maliye ve Hazine Bakanımız kızmış. Hatta Merkez Bankası Başkan Yardımcılarından bir tanesi de sitemde bulunmuş. Ondan sonra işte e, niye yani bizim öngörülerimize uyum, uyulmuyor diye. Mesela çok sert bir cümlesi var o başkan yardımcısının. Diyor ki işte eğer bizim öngörülerimize göre hedeflerinizi ayarlamazsanız acı çekersiniz falan gibi. Ondan sonra ama şimdi bakın ne yazmışım. Tabii bin dokuz yüz doksan sekizde. O yüzden bugün işte o Merkez Bankası'ndaki kıymetli hocalar ya da Maliye ve Hazine Bakanımız alınmasınlar. Bak, doksan sekiz yılında söylediğim şey şu. Diyorum ki eğer tutarsız ve istikrarsız davranışlar varsa politika uygulayıcıların ücret, faiz, kar ve rant gelirlerine sahip olanlar enflasyon beklentilerini hükümet programlarına göre değil kendilerine göre tutarlar ve yüksek tutarlar. Bu bir anlamda aslında kredibilite ve güven erozyonudur diyor. Bana inanmayan varsa yani gitsinler orada baksınlar. Benim bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Banka ve Ekonomikler, Ekonomik Yorumlar ondan sonra dergisinde, hakemli dergide yayınladığım bu şeyi okuyorum. Yani düşünseniz daha o gün bahsetmişim. Hani tutarsız şeyler yaparsan ya da söylediklerin çıkmazsa vatandaş sana güvenmez, güven erozyonu yaşarsın demişim. Enflasyonun bir kere sosyal hatta psikolojik bir toplum sorunu haline gelmesi burada söz konusu. Toplumu direkt olarak hükümete ve politikacılara karşı bir güvensizliğe doğru itebilir bunlar diyorum. Dolayısıyla Türkiye'de ve dolayısıyla gelişen ülkelerde gelecekte diyorum, yani doksan sekizden söylemişim, iki binli yıllara atıf yapmışım. Gerçek anlamda bir anti-enflasyonist iktisat politikası uygulayacaklar büyük bir zorluk çekerler. En büyük zorluk da kredibilite sorunudur. Kendinden öncekilerin yaptığı ve kendilerinin de bizzat yaptığı ondan sonra yanlışlar sebebiyle. Şimdi bir ülkenin ekonomisinin sadece iç itibarını ilgilendirmez enflasyon, dış itibarını da ilgilendirir. Dolayısıyla tartışmayı yaparken veya ekonomi yönetimini bir şekilde yani suçlarken ya da eleştirirken yaptıkları icraatla eleştirin. Yoksa işte enflasyonla mücadele başarısız olacak. Evet, başarısız olacak ama yani tek başına suçlu veya tek başına ondan sonra bundan mesul olan onlar değil. Biz sadece ekonomi yönetiminin dezenflasyonla alakalı uyguladığı reçeteyi Ve reçetenin enstrümanlarını eleştiriyoruz. Kimse yanlış anlamasın. Yani bunu, bu, bu enstrümanlar da yanlış diyoruz. Yoksa enflasyonla mücadelesi niye yanlış olsun ekonomi yönetiminin? Yani dolayısıyla Sezar'ın hakkı Sezar'a, yiğidini öldür, hakkını ver. Ekonomi yönetimi tek başına bu reçeteyi uyguladığı zaman enflasyonla mücadele istikrarlı olmayacak. Biraz düşürecekler, sonra tekrar geri gelecek. Dengeler bozulacak. Çünkü tek başlarına sürdürüyorlar bunu. Şimdi e, şöyle diyeyim size, yani bu, bu söylediklerimi dinleyip de alınan ondan bürokratlar ya da alınan yöneticiler olursa üstünüze alınmayın kardeşim. Bak ben doksan sekiz yılında bile bugün yaşadıklarınızı anlatmışım. Yani olacak demişim bunlar. Dolayısıyla şuna bakmak lazım. Yani devletin siyaseti nasıl, nasılsa ekonomi yönetimi de enflasyonla o şekilde mücadele edebiliyor ancak. Mesela üç tür devlet yapısı var. Bak Erdal Türkkan Hoca bunu çok net olarak ortaya koymuş. bin dokuz yüz doksan altı yılında yazdığı bir çalışmada. Sınırsız yetkili ve sorumlu bir devlet var. Diyor ki her şeye ben el atacağım diyor. Onu da, onu da diyor idare edeceğim, bunu da idare edeceğim, bunu da yöneteceğim. Tek başına hiçbir şey bırakmayacağım, serbest hiçbir şey olmayacak diye. Bir de sınırsız sorumlu ama sınırlı yetkili. Tek yönlü esnek devlet var. Yani yine sorumluluğu sınırsız ama yetkilerin bir kısmını yani piyasaya veren ya da özel sektör kurumlarına veren biraz daha esnek bir devlet var. Üçüncüsü de sınırlı sorumlu, sınırlı yetkili iki yönlü esnek devlet var. Yani diyor ki ya vatandaşlar sizin kendi kurduğunuz kurumlar aslında bunları yönetiyor. Onda dolayısıyla benim burada yetkim sınırlı, benim yetkilerim var, devletim ben ama diyor. Yani ortaya çıkan sonuçların müsebbibi de sizsiniz diyor. Dolayısıyla ahlaklı davranacaksınız falan filan. Yani bunlar Jean-Jacques Rousseau'nun tabii sosyal e, mutabakat, sosyal sözleşme kitabında var, İbn Haldun'da var. İsteyen meraklısı olsan baksın. İşte John Stuart Mill'in kitaplarında var ya. Ama Türkiye'de e, biz bir ile iki numaranın arasındayız. Yani sınırsız yetkili ve her şeyi kontrol etmeye meraklı bir ondan sonra devlet yapısı var. E, ama yani bazı şeyleri bırakıyor sivil toplumu ama onda da kuşkulu. Hani ben buraya da müdahale edeyim vesaire. İşte böyle olunca enflasyonla mücadele olmaz, hep popülistlik ortaya çıkar. Yani ondan sonra işte dikeni battığı yerden çıkaracağız falan gibi böyle ondan sonra <laughs> hamaset içeren ama yani aslında normalde vatandaşın işini hiç hani çözmeyen ondan sonra sonuçlar ortaya çıkar. Dolayısıyla e, topyekün bununla mücadele edilmesi lazım. Yani herkesin bu enflasyonu gerçekten bir bela gibi ahlak bozucu, piyasa bozucu, ülkeyi bozucu, siyasetini bozucu, demokrasiyi bozucu hatta bakın diyorum. Bir kavram olarak görmesi lazım. Bakın son olarak Erdal Hoca'dan bir alıntı daha yapacağım. Ona da selam ondan sonra. Şimdi Diyor ki demokrasiden uzaklaşmanın en en çok diyor hayata yansıyan diyor sonucu diyor enflasyon diyor. Çünkü enflasyon ekonomiyi olduğu kadar demokrasiyi de çok yönlü olarak tahrip eder. Bir ekonomide enflasyon diyor ortaya çıkıyorsa ve varlığını sürdürüyorsa kamu açıkları bir kere diyor milli gelirde öngörülenin çok üzerine çıkmıştır pay olarak ve böyle bir enflasyonist ortamda diyor kamu açıklarının finansmanı kaçınılmaz diyor parasal genişlemeyi getirir. E bakın işte Merkez Bankası bilançosu vesaire hepsi gösteriyor parasal genişlemenin anormalliğini. E şimdi Merkez Bankası para basıp diyor bireylerden de devlete diyor enflasyon vergisi diye adlandırılan diyor bedelsiz, karşılıksız ya da yasalarla düzenlenmemiş bir kaynak transferi yapılıyor. E bu transfer diyor maalesef diyor demokrasinin temel kurallarından bir tanesini, belki de en önemlisini ihlal eder diyor. Çünkü demokrasilerde halkın temsilcilerinin doğrudan onayı olmadan vergi alınması mümkün değildir diyor. Bakın çok net. Dolayısıyla e, bunlar tabii yani yüksek enflasyon yükselirken demokrasinin düşüşe geçmesinin sebebi bu. Trump niye seçildi? Yani demokrasi meraklısı mı Trump? Hiç değil. Şimdi doksan sekizdeki makalemin son cümlesiyle istiyorsanız videoyu tamamlayayım. Demişim ki enflasyonun devlete ve topluma bir numaralı sosyal, politik ve siyasi sorun olarak benimsetilmesi gerekmekte. Aksi takdirde enflasyona alışarak yaşarız ve enflasyon hayatın böyle nefes almak gibi ondan sonra doğal ve vazgeçilmez bir parçası olur. Bu kadar basit. Dolayısıyla ekonomi yönetimi bilsin ki bizim yaptığımız eleştiriler onların yazdığı reçeteyle alakalı. Yoksa enflasyonla ilgili başarısızlığı yüzde yüz onları sorumlu tutmayacağız. Onu söyleyeyim. Ama başarılı olamayacaklar. Neden? Bahsettiğim sebeplerden. O yüzden bir kısmı üstüne alınabilirler ama önemli bir kısmını alınmasalar iyi olur. Çünkü bu şartlar altında enflasyonu kalıcı olarak çözmek çok mümkün değil. Hoşça kalın efendim.